Selamünaleyküm arkadaşlar. Satılık arı 20 tane 3750 lira arkadaşlar. Ama tanıyorsunuz.
Ya Kadem, seni kıramıyorum.
Evet arkadaşlar, Halil'i tanıyorsunuz.
Evet.
Arının da
Şuradan bak, şuradan bak.
şeklini şemalini gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuradan bakabiliriz.
Evet arkadaşlar. Evet, rengini,
Yani zaten mum yapmış.
renk tonunu. Evet arkadaşlar, bakıma görüyorsunuz.
Her şey hazır, yapılmış.
Maşallah, subhanallah arkadaşlar. Bu arı yalnız 3750 lira arkadaşlar.
Var arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Bu bölmesi çok da devirtmeyelim de. Hayvan. Rengine bak, rengine.
Evet arkadaşlar.
Yani
Alacak olana hayırlı olsun arkadaşlar. Bize ulaşabilirler. Halil'i herkes tanıyor zaten arıcılarımız. Arısını biliyor.
son çerçeve de yumurtalı şu an. Evet.
Çerçeve istiyor arı.
Aynen çerçeve istiyor.
Gördüğünüz gibi.
Tamam, buna şeye çerçeve atalım biz de.
Tamam.
Başka bir çerçeveyi çekersin. Aynen öyle.
Hayırlısı. Hadi. Alacak olanlar bize ulaşabilir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, arılarımızın durumunu, genel durumu, arılarımızın genel hepsi.
Zaten yavrusunu göstereyim.
Evet, bir yavru göster. Arının önünde de kaldık ama şöyle bir kenara çek. Evet arkadaşlar. Paket yavru arkadaşlar.
Ya şöyle daha iyi gözüküyor.
Maşallah, subhanallah.
Yani bu arıyı sıkışık olarak götürmenin şeyleri. Tabii ananın da kalitesi burada ön planda.
Evet. Dediğim gibi Halil'i zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Kestane için
Şunu bakabiliriz.
arı üretiyor arkadaşlar.
Ona da bakacağız da fark etmiyor.
Yok, arıların hemen hemen de zaten çok da şey yapma arıyı. Çok da arıyı rahatsız etmeyelim.
Ya aynen, aynen.
Evet.
Oo, dalak yapmış arılar.
Maşallah, subhanallah arkadaşlar.
Arılar dalak yapmış.
Evet. Alacak olana hayırlı olsun arkadaşlar.
Tamam.
Hadi.